Evet, bugün Matta İncil'ine giriş yapıyoruz. Giriş yapıyoruz diyorum çünkü e, bütün kitabı anlatmıyoruz. Çok kısa bir şekilde e, Matta'nın konusuna bakıyoruz, içeriğine bakıyoruz. Matta'nın bizleri nasıl Mesih'e yönlendirdiğine bakıyoruz. Bugüne kadar bütün Eski Antlaşma'nın her kitabını aynı şekilde birer birer inceledik. E, buraya kadar geldik. Aynı zamanda e, iki antlaşma arasındaki devre baktık. E, bu devir epey uzun bir devir, dört yüz yıllık bir e, devirden bahsediyoruz. E, buradaki imparatorluklardan, buradaki e, yönetimlerden e, bahsettik ve çeşitli e, felsefelerin nasıl geliştiğini, çeşitli e, e, dini doktrinlerin veya bu doktrinleri izleyen dini grupların, e, Sadukiler, Ferisiler gibi bunların nasıl oluştuğunu gördük. Ee, daha sonra Sinoptik İncil'ler dediğimiz Matta, Markos ve Luka'ya baktık. Ee, bunun bir problem mi yoksa e, problem gibi görünen bir sorun mu olduğuna baktık. E, bunları inceledik. Bunların hepsini e, notlarımızdan e, okuyabilirsiniz ya da YouTube üzerinden bunları dinleyebilirsiniz. Evet, Matta İncil'i yirmi sekiz bölümden oluşuyor. Ee, e, İsa'dan sonra birinci yüzyıl içerisinde kırk beş yıllık bir dönemde e, bütün e, İncil'in yazıldığını görüyoruz. Yani Matta'dan Vahiy'e kadar olan kısım e, İsa'dan sonra elli ile doksan beş yılları arasında yazıldı diyebiliriz. E, şimdi tabii bunların çeşitli önderler tarafından e, el yazması şeklinde çoğaltılarak Roma İmparatorluğu içerisindeki birçok e, vilayete e, veya e, bireylere gönderildiğini biliyoruz. E, ve bu el yazmaları e, bütün gittikleri yerlerde çoğaltıldı ve çoğaltılarak e, dağıtıldı. Tabii matbaa olmadığı için e, örneğin Efeslileri yazan bir e, yazman diyelim e, veya katip e, Efesliler kitabını hazırlıyor, bir kopyasını yapıyor ve bu tek kopyasını e, tek bir kiliseye veya bir bireye gönderiyordu ve bu şekilde bunlar çoğalıyordu. Yani yirmi yedi Yeni Antlaşma kitabının yirmi yedisi de yirmi yedisi birden tek kilisede mevcut değildi. E, şimdi e, Matta'nın tam olarak şu tarihte yazıldığını söyleyemiyoruz ama e, elli, elli yılıyla yetmiş yılı arasında bir ara yazıldığını söylüyoruz. Matta'da özellikle tapınaktan çok bahsedildiği için yetmiş senesinden önce yazılmış olduğunu düşünüyoruz. Yani elli ile yetmiş arasında olduğunu söyleme sebeplerimizden birisi bu. Evet, ilk kilise önderlerinin hepsi Matta İncil'inin İsa'nın öğrencisi olan, havarisi olan Matta tarafından yazılmış olduğunu kabul ediyorlardı. En çok alıntı yapılan İncil Matta'ydı. İsa'dan sonra tabii yetmiş e, senesinden önce yazılmış olduğu sanılıyor. E, şimdi Matta İncil'inde tapınağın yıkılmasına ve Yeruşalim'in yakılmasına dair bir açıklama olmadığı için özellikle İsa'dan sonra yetmişten önce tarihlendiriliyor. E, Matta yirmi dört, on beş, yirmi iki ayetleri bu olaylarla ilgili bir peygamberlik açıklaması. Hani gelecekte bunlar e, gerçekleşecek e, e, üzerine e, bir ön bildiri açıklaması olduğunu söyleyebiliriz. İsa'dan sonra yüz yirmi sekizde Lyons Piskoposu e, Irenaeus şöyle diyor. Petrus ve Pavlus Roma'da kilisenin temellerini atarken Matta ayrıca Matta İncil'ini İbraniler arasında konuşulan Aramice dilinde yazmıştır diyor. Şimdi bununla ilgili elimizdeki tek kanıt Irenaeus'un İsa'dan sonra yüz yetmiş sekizde yazmış olduğu bu cümle. Bunun dışında e, elimizdeki orijinal kopya veya e, el yazmalarıyla çoğaltılmış olan kopya sadece e, Koine Grekçesiyle, yani küçük harflerle yazılmış Koine Grekçesiyle elimizde mevcut. Yalnız bu Aramice olarak yazılıp yazılmadığını Irenaeus dışında bir e, kanıtla gösteremiyoruz. Yalnız sinoptik İncil'ler e, problemine baktığımızda, yani e, Matta ile Luka Markos'taki her şeyi anlatıyorlar. Yani Markos'un tüm içeriği Matta ile Luka'da var. Ama Matta'da olan birçok şey Markos'ta yok veya Luka'da olan birçok şey e, Matta'da yok. Bu nedenle e, acaba bir kaynak mı vardı e, sorusunu geçen hafta e, işledik. E, işte bu e, Irenaeus'un bu e, düşüncesinden veya bu cümlesinden dolayı Aramice dilinde önce yazılmıştır e, düşüncesinden dolayı e, ve, ve tabii daha sonra e, şöyle bir düşünce geliştiriliyor. Esas kaynak Matta olabilir mi? Yani e, Markos Matta'dan aldı. Luka Matta'dan ve e, Markos'tan alarak e, devam etti. Yuhanna tabii çok daha farklı kendi e, görgü tanığı olduğu için kendisi e, kendi İncil'ini tamamladı. Sinoptik problem dediğimiz problem bu. Yuhanna bu sinoptikler içerisinde değil. E, şimdi e, İlk Hristiyan önderlerinin yazılarına bakarak Petrus ve Pavlus'un İsa'dan sonra altmış üç altmış dörtte Roma'ya gelmiş olduklarını ve altmış yedi altmış sekiz yıllarında şehit edilmiş olduklarını biliyoruz. Ee, Pavlus e, boynu kesilerek, baltayla kesilerek öldürüldü. Petrus da e, ters bir haça e, e, çarmıha gerilerek e, öldürüldü. Bu nedenle e, Matta İncil'in İsa'dan sonra altmış dört, altmış beş, altmış altı ya da altmış yedi yılları arasında yazılmış olduğunu tahmin ediyoruz. E, ben tabi buraya tahmini olarak elli ile yetmiş arasında dedim. Kesin o konuda bir bilgimiz yok. Evet, e, tabi Matta vergi, görev, vergi görevlisiydi. Matta dokuza, Matta ona baktığınızda Matta'nın vergi görevlisi olduğunu e, görüyoruz. Bazıları da soruyorlar, yani niye e, Yahuda İskariot'a bu e, maddi e, e, işte e, bütün hesaplar niye Yahuda İskariot'a verildi de Matta'ya verilmedi? Matta zaten bu işten anlamıyor muydu? E, tabii vergi görevlilerine normalde güvenilmiyordu. E, belki de Matta ilk geldiğinde Matta'ya güvenmemiş olabilir, olabilirler. E, onu bilemiyorum. E, e, evet. E, aynı zamanda elçi Matta diyoruz Matta'ya. E, Yahudi ve diğer uluslardan oluşan karışık bir kiliseye e, yazılıyor bu İncil. E, özellikle e, eski antlaşmadaki yasa kavramını veya şeriat kavramını e, Matta çok iyi biliyor. Eski antlaşmadan alıntıları yaparken e, yasanın ne anlama geldiğini bizlere çok net bir şekilde açıklıyor. Muhtemelen Suriye Antakya'sında iken e, bunu e, yazdığını söyleyebiliriz. E, bir Antakya'da bugün Yalvaç diye bildiğimiz e, Pisidya Antakya'sı diye geçen Antakya. Bir Suriye Antakya'sı var, bir de Pisidya Antakya'sı var. Bir Antakya daha var. Tam ne tarafta olduğunu bilmiyorum. Ee, Suriye Antakya'sı bizim bildiğimiz İskenderun'daki Antakya. Evet. Ee, <clears throat> şimdi genel olarak hızlı bir şekilde e, bu taslağa baktığımızda e, ilk iki bölümün hazırlık olduğunu, daha sonra e, açılış konularına geçiliyor üç ve dördüncü bölümlerde. Bölgesel hizmet, yani coğrafi olarak Mesih'in hareketini görüyoruz. Önce Celile bölgesinde, sonra karşı yakaya geçiyor. Celile'nin karşısına geçiyor. Daha sonra Perea bölgesinde, daha sonra Yeruşalim'e geliyor. Daha sonra acılarını ve e, öldürülüşünü, çarmıha gerilişini, gömülüşünü, dirilişini ve göğe alınışını görüyoruz yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekizinci bölümlerde. E, içerik olarak baktığımız zaman ilk iki bölüm ön söz ve daha sonra e, çok düzenli bir şekilde e, sanki böyle nesir e, anlatır gibi bir anlatı var. Anlatı başkası tarafından, yani Matta tarafından anlatılırken anlatının hemen içerisinde de e, bir konuşma var. E, yani Mesih'in konuşmaları var. E, burada bunları görüyoruz. Anlatı ve konuşma, anlatı ve konuşma şeklinde gidiyor. Kilise tarihi içerisinde kilisenin e, öğrenci yetiştirme e, tekniği de buydu. Önce bir e, e, bu konular işlenirdi ve bu konularda e, bir nesir şeklinde, bir anlatı şeklinde işlenirdi ve hemen sonrasında İsa'nın sözlerinin üzerinde durulurdu. E, burada da aynen e, bunun yapıldığını görüyoruz. Zaten e, kilisenin de e, bu şekilde yapması Matta'dan etkilenmiş e, olduğunu gösteriyor. E, şimdi krallıkta yaşam, e, krallığın misyonu sekiz ile onuncu bölümlerde ve daha sonra krallığın e, gizemleri on bir on üçte. E, bunun tabi altındaki anlatıları ve konuşmaları okumuyorum. Onları notlarınızdan e, incelersiniz. E, krallığın yetkisi, krallığın tamamlanması ve daha sonra acılar, e, yani İsa'nın e, yargılanması, yargıya götürülmesi, yani tutuklanması, yargılanması ve daha sonra e, çarmıha gerilmesi e, ve dirilişi konuları yirmi altı ve yirmi sekizinci bölümlerde işleniyor. Evet, çok düzenli e, bir kitap olduğunu görüyoruz. Matta'nın da e, e, Grekçesine baktığımızda mükemmel bir Grekçe kullandığını görüyoruz. E, şimdi e, aslında Aramice'de yazıldığını söyleyen Irenaeus, e, tabii bir kopya bize veremediği için, bir el yazması gösteremediği için Grekçesine bakıyoruz. E, sorun burada e, Matta, yani İsrailli birisi bu kadar iyi bir Grekçeyi nasıl öğrenmiş olabilir? Evet, e, bilmiyoruz. Yani belki biliyordu, e, belki daha sonradan öğrendi, e, ya da bunu yazarken e, yanında e, e, Grekçe bilen arkadaşlarından yardım almış olabilir. E, bu konuda spekülasyondan başka bir şey yapamayız, e, bilmiyoruz. E, Ama şunu biliyoruz, elimizdeki e, çoğaltılan el yazmaları, orijinalden çoğaltılan el yazmaları Koine Grekçesindedir. Konu e, içeriğine veya konu taslağına baktığımızda e, ilk on bölümde kralın gelişi, kralın kimliği, kralın yetkisi, daha sonraki e, on bir ile yirmi yedinci bölümlerde bu kralın, gelen kralın red, reddini görüyoruz, reddedilişini görüyoruz. E, işte Mesih'in hizmetine nasıl muhalefet edildiğini ve Mesih'in reddedilişini görüyoruz. Daha sonra yirmi sekizinci bölümde kralın zaferi bizlere açıklanıyor. Ee, ve bu zafer e, e, daha sonra e, daha da net bir şekilde bizlere gösteriliyor. Şimdi Matta'nın ilk ayeti İsa'nın e, misyonunun tarihsel gidişatını bize vurguluyor. İbrahimoğlu, Davutoğlu, İsa Mesih'in soy kaydı diye başlayarak. E, Tanrı İbrahim'e vaat ettiği gibi İsrail aracılığıyla uluslara kurtuluş getirmek için Mesih'te çalışıyor. Evet, e, Matta'nın aslında e, eski antlaşmanın devamı gibi e, yazıldığını görüyoruz. E, eski antlaşma sanki Matta'yla devam ediyor e, gibi devam ediyor. E, Matta İncil'in içeriğinin e, biraz önce söylediğim gibi beş anlatı konuşma e, bölümüne ayrılması Matta'nın temel amaçlarından birisine işaret ediyor. E, bunu e, Williams'ın Kutsal Kitabı İsa'nın Gördüğü Gibi Okumak adlı kitabından e, bir paragrafla e, okuyalım. Matta, Matta iyi habere ilişkin kendi özel bakış açısını sunarken İsa'nın e, Mesih yani kutsal olarak atanmış Musa benzeri kurtarıcı ve öğretmen yani Musa benzeri yasa koyucu olarak ikili rolüne odaklanılıyor. E, <clears throat> bu iki fikir yirmi üç onda birleştirilmiştir. Çünkü tek önderiniz var, o da Mesih'tir. Eski Antlaşmadan diğer yeni antlaşma yazarlarından daha fazla alıntı yaparak Eski Antlaşma'da yazılanların yaşam ve hizmet, hizmette gerçekleştirildiğini tekrar tekrar belirterek Matta e, yazmış olduğu İncil'i beş temel konuşma etrafında yapılandırarak, yani Musa'nın beş kitabına paralel olarak benzersiz bakış açısını netleştiriyor. İsa Eski Antlaşmayı yerine getiriyor, Eski Antlaşmanın vaatlerini ve amacını yerine getiriyor. O eski antlaşma vahyini farklı bir şeyle değiştirmeye gelmedi, ancak eski antlaşmanın niyet ve amacının e, nihayet gerçekleşmesini sağlamaya geldi diyor Williams. E, evet.
Kilisenin müjdeleme görevini sağlamasının yanı sıra e, Matta İncil'i İsa'nın beş konuşmasını çok net kayda aldığı için bu konuşmalara öğrenci yetiştirme ya da havarilik dersleri adını veriyoruz. Tabii e, kilise tarihinde e, bunlar e, özellikle öğrenci yetiştirme veya e, şakirt yetiştirme ya da havari yetiştirme anlamında kullanıldığı için bizler de e, bunu bu şekilde adlandırıyoruz. E, evet, Matta'yı bir de bu gözle okuyun. E, kilise tarihinde kilise babalarının e, bunu gördüğü e, şekilde Matta'yı e, okumaya çalışın. Bu beş e, anlatı ve beş konuşma, yani İsa ile ilgili beş anlatı, İsa'nın e, beş konuşması şeklinde. Evet, e, <clears throat> Matta'nın kaydetmiş olduğu beş konuşma kısmen İsa'nın öğrencilerine e, hitap ediyor. Bu konuşmalar diğer kitaplarda bu kadar kapsamlı açıklanmıyor. Ama konuşmalar Mesih'e itaat içinde yaşanan hayatın bütünsel bir resmini çiziyorlar ve kilise İsa Mesih'in bu e, öğretilerini çağlar boyunca yine söylediğimiz gibi öğrenci yetiştirmede e, kullanmıştı. E, <clears throat> evet, Matta kitabının yazılış amacı Mesih'e işaret etmektir. E, burada her zaman eski antlaşmadaki kitapları incelediğimizde de Mesih'e giden yola e, bakıyorduk. Burada da aynı şekilde e, burada Mesih'i görüyoruz. E, Matta'nın tek amacı buydu. E, okuyucuları bana değil Mesih'e bakın e, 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 prensibiyle yönlendirmekti. Evet, İsa Musa'nın Tevrat'ını, yani Tora diyelim, e, yasasını, yani yasasını yerine getiriyor. Evet, İsa eski antlaşmayı yerine getirmektedir. O, o sırada yeryüzüne geldiğinde, e, yani Matta'nın bakış açısı bu. İsa Musa'nın Tora'sını veya Tevrat'ını yerine getiriyor. Yasayı yerine getiriyor. Matta'nın gördüğü gibi bakalım. Mesih e, yeryüzüne yasayı tamamlamaya geliyor. Yerine e, getirmeye geliyor, e, gerçekleştirmeye geliyor. Ancak yasa öğretmenlerinin anladığından çok farklı olan asıl amacını yerine getiriyor. Tevrat, e, İsa'nın tanımladığı şekliyle yaşamı dışarıda tutmak için bir çit olmayı amaçlamamıştı. Daha ziyade ölümü dışarıda tutmak için bir çitti.
Ee, şimdi Tora, Tevrat diyelim. Tevrat yaşamın düşmanı olmayı değil, yaşamı tanımlamayı amaçlamıştı. İsa, Musa'nın yasasını dini liderler tarafından uygulanmış olan boya katmanlarını sıyırarak ve altındaki orijinal güzelliğini ve karakterini ortaya çıkararak yeniden yorumluyor. E, yasa esas parıltısına kavuştuğunda yaratıcımızla ve onun suretini taşıyanlarla birlikte yaşanmış olabilecek en derin insani yaşam deneyiminin bir tanımı olarak ortaya çıkıyor. Bugünkü vaazımızda özellikle Romalılar iki birden on altıyı işleyeceğiz. Yasanın burada önemine bakacağız. Yasanın aslında müjde olduğunu e, göreceğiz. Yani yasa müjdeden kopuk değil veya müjde yasayı ortadan kaldırmıyor. Burada da e, Matta'nın buna benzer e, konuşmalar yaptığını veya İsa'nın konuşmalarını e, aktarırken bunu açıkladığını görüyoruz. İsa Mesih bu tür bir yaşamı mükemmel bir şekilde ortaya koyduğu ve bu tür bir yaşamı bizim için mümkün kılan kişi olduğu için tüm eski antlaşmanın gerçekleşmesidir ve odak noktasıdır. İşte Matta bize e, <clears throat> bu e, keşfetmeye ve deneyimle, denem, deneyimlemeye değer güzel haberi, iyi haberi, Mesih'in kurtuluş müjdesi haberini veriyor. Evet, önümüzdeki hafta Markos İncil'ine bakıyor olacağız.